Gelir mi heirloom? Hadi be. Oğlum gelir mi heirloom dedim. Heirloom geldi lan. Gerçek mi lan? Vay be oğlum be. Hissetmişim ya.
Aynen kardeşim. Sen ikinci bir heirloom çıksa böyle sessiz sessiz takılıyorsun. Aynen. Bağırırdın kardeşim böyle bir.
Hadi bismillah. Hangi renk? Tamam. Kırmızıyla oynayalım bakalım. Kanka hızlı insek olur mu ya? Karambite bakacağım.
To take uh, one falafel. Uh, how much is it gonna be?
Ask your mom.
Next ring's quite the journey.
Oğlum kendimi e-sporcu gibi hissediyorum.
Do as I do.
Ben okumuyorum kardeşim.